Açtım.
Bu akapella bir şeydir. Taladro'nun Cinnet şarkısından gelme. Taladro abim hastaneye düşmüştü. Hastalandı herhalde. Tam bir bilgim yok ama bugün ona hitaben bir şey söyleyeceğim size. Cinnet şarkısı. İnşallah beğenirsiniz. Taladro abi bu arada geçmiş olsun. Seni çok seviyorum. Her zaman da dinliyorum. Dinle abi, bu sefer de sen dinle. Ya ya. O piç de orada mıydı, evde yokken onunla mıydın? Seninle bok olduğunu gelip yüzüne vurmalıydım. O piç de orada mıydı, benimleyken onunla mıydın? Gönlün yoksa gideydin, kahpelik zorla mıydı? Hala hatırlıyorum daldığımda, barışmak istemiştim çift bilet aldığımda. Kapının önündeydim, çılgına döndüm o an seni siyah bir Mercedes'le evinden aldığımda. Üf sus bu yalan, sanki duymamıştın inlediğimi. Tahmin etmek zor değildi başka birine inlediğini. Görünce koştum hemen, aracı kilitlediğini, ağzını burnunu tam dağıtacakken git dediğini duydum. Duydum, on saniye dondum, sonra kendime gelip hemen evime dönüp uyudum. Basit mi? Aslında aşk dediğim buydu, kahpelik bedenen olmasa da hep içinde huydu. Aldığım alkolün tüm etkisiyle bayılmıştım. Kalp dışında tüm vücudum sabaha karşı ayılmıştı. Sararmıştım aynı gecenin akşamında. Kendimi attım sokağa, fazlasıyla daralmıştım. Piçinin evindeydim, tam gözümü kararttım ve aradım son kez seni, dinlemeyip kapattın. Karşımda aşkın. Hayırdır birader dedim. Cevabı beklemeden direkt yüzüne kapattım. O anda soğudum. Sanki çözüverdim sorunu, o an yüzüme baktı. Yine ben tekrar edip sorumu puştu tekmeledim. Ve kim olduğunu sorduğunda öğrendim ki üst kattaki Sezer Bey'in torunu. Oradan uzaklaştım. Sabaha karşı dörttü. Bir çorba içmek için bütün paramı döktüm. Aklımdan çıkmıyordu. Araca bindiğin an sinirden vurup masaya tüm çorbayı döktüm. Sorun yok gibiydi. Berk dedi ki çek git eve, sonra evdeki kuruyu tereddütsüz çekti bele. Ölüme gelirdi. Ben isteseydim o an annemi görünce vazgeçip Berk'le yeniden döndüm eve. Daha da sinirlendim. Cinnetim geri geldi. Seni korkutan şey kapında belirmem mi? Şimdilik gidiyorum ben de şarj olup döneceğim ama kendine iyi bak kızım. Kabusun geri geldi. Kapat kardeşim.